Hadi bakalım Yusufcuğum. Sür bakalım. Dikkat et ama sürerken, tamam mı? Oo, ne kadar hızlı gitti. Çok eğlenceli. Yusuf bir dahakine sana bisiklet alalım. Aman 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 çok hızlı gidiyorlar. Yusuf kenara geç, kenara geç. Bir şey olacak sana. Ay çok hızlı gidiyorlar ya. Gel bakalım. Gel Yusuf. Yusuf sen kenardan kay, tamam mı? Sen yavaş yavaş kenarlardan kay. Dikkat et. Kaymayacağım kenarlardan. Ver onu bana da dökülmesin suyun. Onu bana ver. Bunu çantaya koyalım, ver. Hadi kay bakalım. Oo, çok güzel. Herkes kayıyor burada arkadaşlar. Anneciğim şundan dene istersen. Ay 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 ay. Ay korktum ya. Çok, çok tehlikeli sürüyor. Ay düştü bak, düştü. Yusuf bak düştü çocuk. Ha? Ay ama var ya çok kötü kullanıyorlar ya, sürüyorlar. Bir şey olacak diye korkuyorum Yusuf.
Ben çok normalim.
Sen normal sürüyorsun evet ama onlar bisiklet falan var ya onlarda, o yüzden tehlikeli oluyor. Anneciğim bak şu çocuk çok yavaş şey sürüyor, ondan uzak dur bence. Bilmiyor o sürmeyi. Çok iyi bilmiyor. Düşüyor bak. Sen dikkat et, tamam mı? Onun yanına çok yaklaşma. Düşme sonra. Hadi kay bakalım.
Ben biliyorum.
Ne alakası var Yusuf? Dikkat et Yusuf. Dikkat et anneciğim. Evet. Bir şey olursa dur, tamam mı?
Evet.
Evet. Burada şöyle de kayanlar var. Hadi çık bakalım Yusuf yukarı. Yukarı çık. O taraftan mı gideceksin? Buradan sürmüyor musun? Ay Yusuf oraya gitti arkadaşlar. Dur Yusuf'un peşinden gideyim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ha oraya mı gittin? Oradan mı kayacaksın? Hadi kay bakalım. Ay ne kadar hızlı gidiyorlar arkadaşlar. Bakar mısınız? Ay nasıl kaldırdı bisikletini. Anneciğim hadi bak. Kay bakalım. Evet. Ay çok korkunç burası arkadaşlar. Herkes kaykayını, bisikletini, patenini, skuterlarını almışlar. Burada kaykay yeri var. Kayıyor, kayıyor çocuklar. Çok eğlenceli ama çok tehlikeli değil mi Yusuf? Ben korktum şu an. Çarparlar diye. Aslında çok tehlikeli değil de yani insan korkuyor birisi düşecek, bir şey olacak diye.
Burayı nasıl yapacağız söyleyeyim mi?
Efendim?
Burayı nasıl yapacağız?
Ay Yusuf baksana ne güzel şeyler şey yapmışlar, buraya çizmişler. Bunlar ne?
Yapacağız bak.
Aa, şurada bir tane zil görüyorum Yusuf, zil.
Böyle yapacağız bak.
Yusuf bakar mısın? Zil çizmişler buraya. Aha bak şurada. Bunlar ne böyle? Neler yapmışlar?
Nerede?
Bak şu zil.
Baba.
Evet hadi gel. Ay çok da güzel şeyler çizmemişler ya. Evet gel. Gel Yusuf gel. Hadi sür bakalım. Yusufcuğum. Yusuf bak kenara geç, kayacaklarmış. Bilmiyorum, kuru kafa o, kuru kafa. Ay <gasps> nasıl atladı gördün mü Yusuf abi? Hepsi çok hızlı gidiyor. Oradan gitmek gerçekten çok zor. Anneciğim sen biraz daha büyüyünce yaparsın. Sen biraz daha büyüdün mü yap, tamam mı? Öyle mi zıplayacaksın? Tamam. Evet hızlı gidiyor burada çocuklar. Çocuklar çok hızlılar arkadaşlar. Çocuklar çok hızlı gidiyor. Yusuf sen de şuradan kay bari. Şuradan kay. Sen de oradan kay. Hadi kay bakalım.
Anne.
Yukarı çık, yukarı çık öyle kay. Ay gün de batıyor baksana. Ay Yusuf dikkat et arkana. Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Şuna baksana.
Gidiyor ya.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olun. Ne kadar güzel sürdü. Hadi gel hadi Yusuf. Anneciğim hadi sürmeyecek misin sen? Hadi. Hadi anneciğim. Bak bak o taraftan gitme. Bak oradan geliyorlar. Bak sana çarpacaklar en sonunda. Hadi kenara geç. Şuradan kay hadi. Sen de şuradan kay. Yusuf şuradan kay hadi. Hadi kay oradan. Kayacağım mı yoksa videoyu kapatacağım. Hadi kay.
Ama video kapanmış.
Ama hadi tamam da canlı yayındayız zaten de sen niye kaymıyorsun?
Ama ben istemiyorum.
Kaymayacağım mı oradan? Ama bak ne güzel kayıyorlar onlar. Bak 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 bak. Sen de böyle atla. Sen de kay hadi. Sen de şuradan kayabilirsin Yusuf.
Anne az önce bak buna düşerim biliyorum.
Neden düşeceksin? Arkadaşlar herkes kayıyor. Yusuf kaymak istemiyor. Kaymayacak. Dene, bir şey olmaz. Yavaş yavaş gideceksin Yusuf. Hadi dene bakalım. Ama yavaş yavaş. Hadi git. Aa arkadaş Yusuf ne yaptın şimdi? Gitti skuterın oraya. Git ah skuter. Tamam kayma oradan. Başka yerden kayalım. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Çok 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 hızlı. Ben bundan korkuyorum. Ben bundan istemem.
İstemiyor musun oradan kaymak? Yusuf korktu buradan kaymaya. Buradan kaymayacakmış. Başka yerden kayacakmış. Dikkat et bak bisiklet geliyor. Sana doğru gelmesin. Bak dikkat et. Ay paten geliyor. Yusuf patenle. <laughs> Ay Yusuf'tan daha çok ben korkuyorum arkadaşlar. Sanki biri ezecek bizi diye. Gerçekten burası biraz tehlikeli.
Yanından nasıl?
Hadi yukarı çık bakalım. Ay Yusuf önüne bak. Yusuf sen şuradan kay bence. Hadi geç. Geç oradan kay. Oradan kay oğlum. Orası daha sana göre güvenli. Bak çocuklar skuterlar. Çocuklar burada kayıyor. Çocuklara göre herhalde burası. Bak öyle yapmışlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen videolarımızı. Ama buradan da kayıyorlar.
Anne.
Efendim ne kadar hızlı kayıyorlar.
Anne.
Efendim.
Burada merdiven var burada.
Tamam arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Bir göster. Arkadaşlar inanmıyor, beni göster.
Niye inanmıyor arkadaşlar?
Merdivenleri.
Ha merdivenlere mi? Evet orada merdiven de var. Şurada.
Göstereceğim şimdi arkadaşlar.
Yusuf. Hadi git bakalım. Yusuf arkadaşlara der misin? Abone olun. Der misin? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine tekrar geleceğiz buraya arkadaşlar. Burada canlı yayın yapacağım tekrardan. Abone olursanız canlı yayınlarımızı görürsünüz burada bu parkta. Bir kere daha yine canlı yayınımız vardı burada arkadaşlar. Tekrar bir canlı yayın daha yapmıştım. Burada. Tekrardan yapacağım. Abone olursanız burada videolarımızı görebilirsiniz. Kaykay videolarımızı. Bir dahakine Yusuf'a burada bisiklet getireceğiz. Yusuf bir dahakine bisikletiyle sürecek. Tamam mı Yusuf? Evet. Bir dahakine Yusuf bisikletini alacağız. Tamam mı? Hadi çık bakalım yukarı. Vızır vızır bisiklet sürüyorlar. Vızır vızır.
Baştan çizelim mi?
Vızır vızır arkadaşlar.
Yeniden baştan çizelim mi?
Ne?
Yeniden baştan çizelim.
Ne yapacaksın?
Yeniden baştan çekelim mi videoyu?
Tamam başla hadi. Canlı yayın bu. Baştan başlanmıyor. Hadi seni şu an izliyorlar. Şu anda izliyorlar oğlum. Evet şu an izliyorlar. Şu an seni izliyorlar. Arkadaşlar abone ol de bakalım.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Ayın. Evet. Yusuf dikkat et. Evet. Anneciğim, videoyu kapatayım mı artık? İstemiyor musun kapatmamı? O zaman arkadaşlar abone olsun videoya, kapatmayalım videomuzu. Arkadaşlar hadi abone olun bakalım.
Abone olmuşlar.
Kimse abone olmuyor ama. Bak olmadılar gene.
100.000 oldular.
Ha birisi oldu galiba abone.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bir tane daha birisi abone oldu.
Bir kişi daha. Evet olun bakalım, abone olsunlar değil mi?
Bir tane abone oldu.
Evet. Hadi bakalım.
Bir tane abone oldu. Bir tane abone oldu. Bir tane abone Oldular. Bir sürü abone oldular. Yapalım.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Anne buna kayacağım. Buna kayacağım.
Hı. Nerede?
Burada.
Buradan mı? Buradan nasıl kayacaksın? Buradan düşersin ama şuraya.
Yok.
Orası olmaz. Ha öyle mi kayacaksın? Tamam öyle kayabilirsin. Kay bakalım öyle. Ay o birazcık daha yukarı, ondan bir şey olmaz ki. Çık birazcık daha yukarı öyle kay. Azıcık daha. Ha, öyle mi kaydın?
Anne buralara bir şey çıkmış.
Evet, bir sürü yazı çizmişler. Oraya da mı çizmişler? Her yerde yazı var. Her yerde Yusuf. Ay arkadaşlar gün batımına bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor. Hani nerede? Aa, gemi varmış orada. Dur yaklaştırayım arkadaşlar görsün. Evet burada bir gemi var. Evet arkadaşlar abone olursanız bu tarz videoları çok görürsünüz. Canlı yayınımı görürsünüz. Sık sık geleceğiz buraya. Hadi kay bir kere daha, videoyu kapatalım artık. Ya da kapatmayalım. Biraz daha duralım. Arkadaşların abone olmasını bekliyoruz. Evet bakalım kaç abone gelecek. Arkadaşlar bakacağım kaç kişi abone olmuş. Abone olanlara şu an teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim abone olanlar için. Evet Yusuf nereye gitti bakalım. Hı. Yusuf oradan mı kayacaksın? Ay paten de burada çok güzel sürülür ya. Çok eğlencelidir şimdi onu kaymak. Hadi kay bakalım. Kay kay kay. Gezin bakalım buralarda. Söyle tamam, duymuyor arkadaşlar. Çevirdim. Kulağıma söyle kulağıma. Kulağıma söylüyorsun, kulağıma bir şey diyecekmiş. Söyle bakayım.
Ama hiç söyleme.
Tamam söyle. Söylemeyeceğim arkadaşlara. Evet duydum duydum duydum. Duydum anneciğim. Hadi gel. Ay ay ay. Yok yok. Devam et sen hadi. Yok. Şimdi kapatacağım videoyu. Birazcık daha kay video. Akşam oldu Yusufcuğum. Tamam akşam oldu ama hadi. Kapatacağız artık videoyu. Birazcık daha çekelim kapatacağız. Tamam mı? Buradan şuradan bir çıkıyorlar ki çok eğlenceli. Nasıl da çıkıyorlar, atlıyorlar ya. Ne kadar eğlencelidir. Ben bile korkarım oradan kaymayı öyle. Yukarı çık Yusuf. Yukarı çık, kayacak mısın? Kayacak mı? Hadi kay. Gel. Hadi kay, ben de burada bu tarafa doğru geliyorum. Ama bak orada bisiklet var. Dikkat et. Skuterını al. Skutersuz mu kayacaksın?
Merhaba.
Aa bak gel şuradan kay al. Al. Ama kalk Yusuf ya, öyle yapma. Gel şuradan kay, bak ben tutuyorum gel. Kalk. Ama üstünü pislettin Yusuf ya. Niye böyle yaptın şimdi? Üstün kirlendi oğlum. Anneciğim kalkar mısın? Hadi kalk.
Bunlar kaymıyor.
Hadi o zaman gidiyoruz. Gidiyoruz, hadi kalk. Kalk o zaman ayağa. Basma yere ya. Of, hep üstünü pislettin Yusuf ya.
Anne merhaba.
Of. Scooter oynamaya mı geldi? Yoksa öyle eğlenmeye mi geldi bilmiyorum arkadaşlar artık. Bırak onu. Ha, bırak. Başkasının suyudur o illaki. Oraya bırakmıştır. Yerine koy onu Yusuf. Yusuf hadi başka yerlere gidelim mi? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen videolarımızı. Ay. Hadi gel. Yusuf kaç kere yaptın ama? Kapatıyorum videoyu hadi. Ya niye attın şimdi onu Yusuf? Al bakayım onu oradan. Al.
Bu bizim.
Al yerine koy hemen. Al yerine koy. Yoksa gidiyoruz. Kapatıyorum videoyu yoksa. Yerine koy. <gasps> Bak şimdi. Gidiyorum ben Yusuf. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum Yusuf. Yusuf'cum. Koy onu. Koy onu. Koy onu yerine. Ver şunu bana. Ya Allah'ım şunu tutar mısın bir? Sen beni var ya illa üzeceksin sen beni. İlle beni hiç dinlemiyor arkadaşlar ya. Bu bizim değil ki. Bak daha hiç içilmemiş bile. Başkasının biri sahibi var demek ki buraya koymuş. Alacak illa bir şeyler, böyle sahipsiz bir şey gördü mü tutacak ona, <laughs> dayanamıyor yani. Gerçekten dayanamıyor. Yusuf kenara geç, kayacakmış çocuk. Gel bu tarafa geçelim gel. Hadi geç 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 geç. Ay önümüzden geçti. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kapattıkça sil ama.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Sil.
Tamam hadi kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın der misin Yusuf?
Abone olmayı unutmayın. Sil.
Aa, neden? Beğenmedi mi videoyu? Videoyu beğenmedi. Ay dikkat et, şunlar bir geçsin. Şunlar geçsin, videoyu kapatacağım. Ay. Ay ben de her yerden korkuyorum bir şey olacak diye. Hadi arkadaşlar hoşça kalın, videomuzu kapatıyorum. Abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın.